Bu arada Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin de bizlere katıldı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arzu Hanım. İyi yayınlar diliyorum size de hocama da.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki şimdi tabii açıklamalar da bir yandan gelmeye devam ediyor. Özellikle bu heyette bulunan isimlerin hedef alındığı ve İsrail basınından gelen açıklamalarda da e, tabii ölümlerin olduğu da söylenmişti. İşte Halil El Hayya'nın e, yaşamını yitirdiği, Halit Meşal'in yaşamını yitirdiği söylenmişti ama tabii bu bilgilere özellikle çekinerek yaklaşmamız gerektiğini ifade etmiştim söylerken de. Şimdi Hamas kaynaklarından gelen bir açıklama var. Saldırıda ölenin olmadığına dair bir açıklama geldi. Bu da son dakika bilgisi olarak karşımıza çıkıyor. Değerlendirelim Yusuf Hocam, buyurun.
İsmail Hocam aslında durumu çok güzel e, özetledi. Şöyle bir e, konu var aslında. Bu diplomatik bir sabotaj Arzu Hanım. Yani diplomasiye vurulmuş bir darbe. Netanyahu yönetiminin e, bu işi diplomatik yollarla çözmeme ya da masaya oturmak zorunda kalmamak için attığı adımlardan bir diğeri. Ve bakıldığında e, halihazırda bir ateşkes süreci aranıyordu ve bunun en önemli arabulucularından bir tanesi Katar'dı. En önemlisi belki de Mısır'la birlikte. E, bugün bakıldığında Katar'da e, Hamas'ın siyasi kanadına yönelik bu saldırı Netanyahu'nun bütün dünyaya benim e, ateşkesle ya da barışla işim yok, ben Gazze'yi işgal etmekten başka bir ihtimali düşünmüyorum e, mesajıdır. Bunu ben bu şekilde okuyorum. Şunu da eklemek lazım. E, siz aslında karşınızdaki düşman olarak addettiğiniz e, insanların siyasi kanadına saldırdınız ve bunu yaparken arabulucuya da saldırdınız. Yani Katar bu işin arabulucusuydu. Siz arabulucu ülkeye de bir saldırı gerçekleştirdiniz. E, şunu biliyoruz ki zaten Netanyahu'nun sadece Gazze özelinde değil, bölge özelinde de e, sonsuz bir savaş stratejisi var. Yani bu savaşın hiçbir zaman bitmeyeceği, Gazze sonrasında Batı Şeria, Lübnan, Suriye bütün ülkelerle e, savaşın devam ettiği bir dönem içerisinde yaşama arayışı var. Bunu genelde iç siyasi sebeplere bağlayabilirsiniz veya bunu bazı teolojik inanışlara bağlayabilirsiniz. Son dönemde bu bakış açısı da güçlendi ama e, şunu da biliyoruz, Netanyahu öyle dini e, kimliği öne çıkan birisi de değil aslında. yedi Ekim sonrası bu argümanları çok kullanmaya başladığını gördük. E, ve bakıldığı zaman tarihte İsrail tarafı e, benzer ateşkesleri, barış süreçlerini sürekli olarak sabote etti, sürekli olarak bozdu. Yani rehine takası anlaşması vardı. altmış günlük bir ateşkesi içeriyordu. İsrail on gün bile sabredemedi, tekrar saldırılara başladı. Geçmişe dönün, Oslo sürecinde suikastlerine devam etti. Yani bakıldığı zaman barış arayan bir aktörden bahsetmiyoruz. Dolayısıyla diplomatik çabaların karşılık vermesi çok ihtimal dahilinde e, göremiyorum ben. E, şöyle bir olay var. Bir de Netanyahu yönetiminin özellikle yedi Ekim'den sonra pekiştirdiği stratejisi, öncesinde de vardı ama liderlere suikast düzenleme stratejisi. Yani e, tarihte bunun Filistin liderler üzerinde de çok farklı örnekleri var ama e, ve aslında bakıldığında bu lider suikastı stratejisi bütün bölgelerde İsrail'in kendisini düşman olarak gördüğü aktörlerle olan ilişkilerinde Döngüsel bir şiddet yaratıyor Arzu Hanım. Buna bakmak lazım. Yani son dönemdeki olaylara bakalım. Mesela Kasım Süleymani suikastı. İran'ı durdurdu mu? İran'ı etkisiz hale getirdi mi? Ya da İsrail'e karşı saldırganlığını ortadan kaldırdı mı? Ki bu arada asıl saldırganlığı yapan İran'a karşı İsrail. Bunu da eklemek lazım ama olmadı. İsmail Haniye hedef alındı. Ee, yine suikastle. Hamas'ın direnişini kırabildi mi? Kıramadı. Ee, Lübnan'da öbür tarafa bakın. İşte Hasan Nasrallah aynı şekilde Hizbullah dini lideri hedef alınmıştı. Bu bir strateji olarak benimseniyor. Ee, özellikle son yıllarda biraz daha bunun pekiştiğini görüyoruz. Bunu durduracak herhangi bir e, uluslararası hukuk boyutu yok. Bunu durduracak reel politik e, hali hazırda yok. Bu noktada tabii Körfez ülkelerinin tutumlarını biz genel olarak değerlendiriyorduk ama e, Katar bunların aslında arası, bunların arasında değil. Burada daha ziyade Suudi Arabistan e, ve Mısır özelinde eleştiriler geliştiriyordu ve tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri. O çünkü onun karnesi yedi Ekim sonrası karnesi özellikle daha vahim Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve tabii bu ülkeler kendi ajandalarıyla hareket ettikleri için, yani buradaki soykırımı durdurma arayışıyla değil, kendi e, ulusal ya da yönetimlerin bireysel e, çıkarları ekseninde hareket ettiği için çok sonuç almak e, mümkün olmuyor. Hatta kolektif bir hareket sergilemek dahi mümkün olmuyor. E, bu dağınıklık, bu e, işbirliğinden uzak stratejiler Orta Doğu'nun her yerinde istikrarı tehdit ediyor. Yani Suriye'de bakın Esad yönetimi sekiz Aralık'ta devrildi. Yeni bir yönetim inşa edilmeye çalışılıyor ve Suriye'de iç savaşı bitirmeye, istikrarı tesis etmeye yönelik çabalar var. İsrail burayı da e, istikrar içerisinde istemiyor. Burayı da karıştırma derdinde. Bakıyorsunuz işte İran'a benzer strateji, Lübnan'a benzer bir strateji. Böyle olduğu zaman bundan aslında e, Körfez'in o ülkeleri de ciddi şekilde zarar görüyor. E, ve uzun vadede aslında bundan olumsuz etkilenecek. Fakat işte stratejiler biraz daha e, ulusal ya da ahlaki kaygılarla şekillenmediğini görüyoruz bunu Körfez ülkelerinde. E, tabii Amerika Birleşik Devletleri'ne de bir değineyim. Burada daha vahim iddialar var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin haberi olmasından da ziyade Hamas'ın El Cezire'ye yaptığı açıklamalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin ilettiği teklifi görüşen müzakere ekibine saldırıldı denerek aslında e, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e bununla ilgili bir istihbarat paylaşımında bulunduğu suçlaması da geldi.
Hı hı.
E, bunlar tabii vahim iddialar. Mutlaka yani gerek Filistin Gazze özelinde gerek bütün Orta Doğu özelinde e, ve Orta Doğu ülkelerinin, Körfez ülkelerinin Amerika ile olan ilişkileri bağlamında e, yeniden birçok e, gelişmeye gebe bir saldırı. Ama tabii asıl sıcak gündem bu saldırının işte Eylül'ün e, son haftası gerçekleştirilecek Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tartışılması ve e, bundan sonraki saldırıların önlenmesi yönünde bazı kararlı adımlar atılması gerekiyor. Ama tabii hocam da dedi, Birleşmiş Milletler bu noktada etkin bir örgüt olmaktan çok uzak maalesef.
Peki efendim, tabii bir yandan da aslında Gazze meselesini de konuşmak lazım. Özellikle Netanyahu Gazze halkına e, çok net bir şekilde ve küstahça da diyebiliriz e, o noktayı boşaltmaları gerektiği çağrısını yapmıştı ve elli binayı yok ettiklerini de vurgulamıştı. Şimdi tabii burada işte bağımsız bir saldırıymış gibi gösterilmeye çalışıldı. Ancak e, açıklamaların ard arda gelmesi, ardından da tabii bu saldırının e, gerçekleşmesi, e, yani onaylanan işgal planını nasıl okumalıyız meselesini gündeme getiriyor. Yusuf Hocam, nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, öncelikle bu e, Gazze'deki Filistin halkının yer değiştirilmesi veya yerinden edilmesi, hatta Gazze içerisinde başka noktalara e, yönlendirilmesi mecburi şekilde e, baktığın zaman Arzu Hanım, bu yapılan işlem de uluslararası hukuka e, göre suç. Yani soykırım yapan bir devlet için bunun suç olması hani çok etkileyici olur mu? Bu tartışılabilir belki ama e, gerek Birleşmiş Milletler'e gerek işte Cenevre oturuma, dördüncü Cenevre oturumuna hukuken aykırı bir e, süreçten bahsediyoruz. Ve bakıldığı zaman e, bu işgal planının kalıcı hale getirilmesi için e, Netanyahu bu son saldırılara biraz daha önem veriyor. Evet, e, İsrail'deki bazı güvenlik bürokrasisi bunun ciddi riskler taşıdığı yönünde açıklamalar yaptı. Hatta bazı ters düşmeler, tartışmalar e, gündeme geldi. Fakat bakıldığı zaman İsrail'de siyaseti büyük ölçüde ele geçirmiş. E, sadece Netanyahu değil, beraberindeki işte Ben Gvir gibi, Smotrich gibi bazı rasyonaliteden, e, uluslararası hukuktan, insanlıktan tamamen kopuk isimler İsrail'de siyaseti ele geçirmiş durumda. Dolayısıyla atılan adımları bu minvalde okumak, o eskatolojik saplantılarla, teolojik inanışlarla hareket ettiği varsayımı üzerinden ilerlediğimizde e, bu stratejiyi biraz daha net şekilde okuyabiliyoruz. Ama tabii şu var, bu e, hocamın da dediği gibi, İsmail hocamın dediği gibi, eğer İsrail üzerindeki baskı arttırılmazsa, tırnak içerisinde, bu baskıyı kuracak aktör kimdi? Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Yani destek vermeyi kestiği senaryoda dahi İsrail'in aldığı kararları yeniden sorgulama mecburiyeti ortaya çıkabilirdi. Ama şunu da belki görmek lazım. İsrail'deki siyaseti de büyük ölçüde ele geçirmiş durumda. Özür dilerim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyaseti de İsrail tarafı büyük ölçüde ele geçirmiş durumda. Trump'ın e, bir açıklaması olmuştu. Yahudi lobileri eskisi kadar güçlü değil artık falan diye. Biz de şaşırdık ya, ne diyor bu, hani halihazırda yaşananlara baktığımızda Yahudi lobileri bu kadar güçlü değilse sen niye bu kadar hani sert dönüşler yapıyorsun İsrail lehine diye. Nitekim hani bir e, özür diletme minvalinde açıklamaları geldi hemen peşinden. E, Ve bakıldığı zaman aslında bütün başkanlar üzerinde ciddi etki kurabildiklerini, bunu bazen e, biraz daha yumuşak güç aracılığıyla, bazen tehdit, şantaj aracılığıyla dönem dönem yaptıklarını gördük, görmeye de devam ediyoruz. E, tabii bundan sonraki süreçte sadece Gazze'ye odaklı da ilerleyemiyoruz ve bakıldığı zaman Batı Şeria'da uluslararası hukuku ihlal ediliyor.
Evet.
Bütün bölge ülkelerinde, Suriye'de bir işgal var, Lübnan'da bir işgal var. Bugün açıkça gelip Doha'ya saldıran bir e, aktör var ve bütün sadece İsrail-Filistin meselesi özelinde değil, bütün Orta Doğu'da jeopolitik dengelerin yeniden şekillendiği günler yaşıyoruz. Belki sıcağı sıcağına sürekli olayları tartışarak ilerlediğimiz zaman bunu görmeyebiliriz. Ama biraz daha geri çekilip şöyle şu olayları kronolojik olarak incelediğimizde muhtemelen bundan sonraki dönemde, bundan sonraki on yıllarda bu dönem bir kırılma noktası olabilir. Yani gerek Amerika'nın küresel hegemonyası ve etki araçları konusunda, gerek İsrail'in o e, yaklaşık yetmiş seksen senedir kullandığı Holocaust üzerinden yarattığı mağduriyet algısı, antisemitizm adını verdiği ve e, bunu araçsallaştırdığı o mekanizmanın da ciddi şekilde tartışılmaya başladığı dönemden geçiyoruz. Çünkü bunu nereden görüyoruz? Bu evet, Türkiye'de büyük ölçüde Filistin konusunda, Gazze konusunda bir duyarlılık zaten geleneksel olarak söz konusuydu belki, ya da diğer Müslüman ülkelerde bunun olması normal, ama bugün birçok Avrupa ülkesinde ya da dünyanın farklı yerlerinde, Güney Amerika'da, Avustralya'da, Asya'nın farklı yerlerinde ve hatta Amerika'daki üniversitelerde bile bu konuda bir farkındalık oluştuğunu ve İsrail'in yaptığı bu soykırım dolayısıyla suçlandığını, bundan sonraki dönemde sadece Holocaust söyleminin arkasına sığınarak kendisine hareket alanı oluşturamayacağı bir döneme giriyor olabiliriz. E, bu da tabii ihtimaller arasında. Tabii şunu da eklemek lazım. Bu saldırıda, yani Doha'ya bugün gerçekleştirilen saldırıda aynı şekilde Gazze'de insanların yerinden edilmesine yönelik e, uyarılar ve beraberinde gelecek saldırılar da aynı şekilde veya Gazze'ye yar-, insani yardım götüren filolara düzenlenen saldırılar, bunların hepsi Birleşmiş Milletler e, Sözleşmesi'ne bir kere aykırı. Yani yani Birleşmiş Milletler'e bile nasıl girdiği tartışmalı olan, e, verdiği sözlerden Birleşmiş Milletler üyesi olduktan sonra cayan bir aktörden bahsediyoruz İsrail dediğimizde. İşte bugün bir ülkenin uluslararası egemenliğini e, ihlal etti ve güç kullandı. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin ikinci maddesine aykırı. E, ve bakıldığı zaman jeopolitik olarak da aslında maliyetleri İsrail yönetimi adına arttırıyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Bahreyn'in o iki bin yirmide normalleştiği bir süreç vardı. Abraham Anlaşmaları dedikleri ve Trump aslında bu Abraham Anlaşmalarına katılan ülkelerin sayısının arttırılması arayışında olduğunu biliyoruz. Bunun propagandasını yapıyor, bunda vaatlerde bulunuyor. Şimdi e, Amerika sponsorluğunda Eylül on beşte Suriye ile İsrail arasında benzer bir görüşme gerçekleştirileceği, bunun da e, resmi tanıma Abraham'a dahil edilebileceği yönünde bazı e, çalışmalar da vardı. Mesela bu süreçte muhtemelen bundan olumsuz etkilenebilir. Ya da ilerleyen dönemlerde mesela işte diğer Körfez ülkelerinin, Körfez'in küçük ülkelerinin İsrail'le normalleşmesi için Trump'ın çabası olduğunu biliyorduk. Bu da zora girdi. Şimdi Suudi Arabistan da aynı şekilde ama Suudi Arabistan'da süreç biraz daha farklı ilerliyor. Yani Kral Salman, Baba Salman görevde olduğu sürece o iki bin ikideki Arap Barış Zirvesi'ndeki çerçevenin dışına çıkılmayacağını e, tahmin etmek çok zor değil. Ne diyordu o? bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletinin olduğu iki devletli çözüm olmadıkça İsrail'le normalleşmeyeceğiz, İsrail'i tanımayacağız diyordu. Yani bu konuda Muhammed Bin Selman'ın tutumu nasıl olur? E, bunu tam bilemiyoruz ama Kral Selman bin Abdülaziz'in e, tutumu çok daha net. E, ve baktığınızda aslında Trump'ın önünde bu bir engeldi. Bu saldırı da bir başka engel. Yani Katar'la ilişkileri normalleştirelim, resmi tanımamızı yapalım, iyi ilişkiler kuralım dediğinizde bu saldırı önünüzde çıkacak. Belki büyük, belki küçük engellerden bir diğeri. E, tabii biraz daha olay sıcak. Bundan sonraki biraz bu işin maliyeti, bundan sonraki siyasi gelişmeleri de yakından takip etmek lazım.
Tabii.
E, şunu da ekleyeyim mesela. Son dönemde Körfez ülkeleri demişken bunlar İsrail'le yakınlaştıran, hatta Amerikan hegemonyasını pekiştiren temel olay neydi? İran korkusuydu. Yani yetmiş dokuz sonrası sürekli olarak İran endişesiydi. Ondan önce de vardı. Ondan önce işte e, Nasır'ın başını çektiği Arap milliyetçiliği kaygısı vardı. Ondan önce Haşimiler vardı vesaire. Ama bugün bakıldığında özellikle Gazze'de yaşanan olaylar özelinde İran'ın bu süreçten e, siyasi etki, özellikle toplumlar nezdinde artan etkisi göz önünde bulundurulduğunda e, çok daha zararlı çıkmadığını görüyoruz belki siyasi olarak. E, tabii o saldırılar o on iki gün savaşı boyutunda da değerlendirilebilir ki İran yönetimi bundan da aslında zararlı çıkmadı. Yani on iki gün savaşı öncesinde İran'ın etkisizliği tartışılıyordu. Ekonomik sorunlar tartışılıyordu. Mahsa Amini olayları tartışılıyordu. on iki gün savaşından sonra bir anda yönetim tekrar büyük ölçüde gücü e, konsolide etmeye başladı. Eleştiriler sesi kısıldı. İsrail'le savaşıldığı e, üzerinden hareketle ve bakıldığında sadece İran içerisinde değil, bölgenin genelinde e, direniş ekseninde bir sempati uyanıyor. Yani biz bile mesela etrafımızda insanlarla konuştuğumuzda belki İran'ı e, sempati duymasına Husilere duyulan sempati Türkiye genelinde ciddi şekilde artış gösteriyor. Yani bundan önce Yemen'de iç savaşla bilinen Husiler bugün çıkarsızca Gazze'deki, Filistin'deki direnişe destek vermek, bedel ödeme pahasına destek vermekle ön plana çıkıyor ve bu direniş ekseninin bir kanadını e, güçlendiriyor baktığımız zaman. Belki bazı insanlar İran'a da sempatisi artıyor. Ben geçtiğimiz senelerde Orta Doğu ülkelerinde bununla ilgili e, çok kişiyle görüştüm. Bakıldığı zaman mesela Ürdün'de yüzde yetmişe yakın nüfus Filistin'den gelmedir Ürdün'de. E, ve bakıldığında orada Ürdün vatandaşı olarak e, bugün yaşayan insanlar dahi İran'a yönelik ciddi sempati duymaya başladı. Neden? Çünkü onlar mücadele ediyor. Bak Körfez ülkelerine onlar hiçbir şey yapmıyor. Ama İran e, bir bedel ödüyor. Bir savaşın parçası oluyor.
Algısı var. Bu algı Körfez ülkelerinde de e, aynı şekilde işliyor ve bu hem Körfez yönetimlerinin hem İsrail'in zararına olan bir başka gelişme. E, dolayısıyla İsrail'in bu kontrolsüz agresifliği bakıldığı zaman İran'a karşı o denge stratejisinin de ayarlarını bozdu. O terazinin de artık e, topuzu başka yöne kaymaya başladı. Dediğim gibi bundan sonraki on yılları şekillendirecek süreçlerden yaşıyoruz ve bu saldırı da e, bunun çok önemli bir bileşeni olarak kayıtlara geçecek Arzu Hanım.
Peki İsmail Hocam ve Yusuf Hocam çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Efendim biz de bu başlıklarla birlikte kısa bir araya gideceğiz. Saat başında gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.